Anne.
Efendim Pepee.
Ben seni çok seviyorum.
Ay canım benim. Ben de seni çok seviyorum bir tane.
Ben seni seviyorum anne.
Ben ikinizi de çok seviyorum.
Babamı da çok seviyorum.
Eh bebe. Sanki ben sevmiyor muyum? Ben de babamı çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum.
Hayır, ben daha çok seviyorum.
Olmaz ben.
Ben dedim.
Ben.
Ben.
Ben daha çok seviyorum işte.
Oh bebe. Ben de çok seviyorum babamı bir kere.
Çocuklar bir dakika bir dakika. Bebeciğim bence sen de abin de yani ikiniz de babanızı çok seviyorsunuz.
Hayır, ben daha çok.
Neden böyle düşünüyorsun bebeciğim?
Ben babama şarkı yaptım çünkü. Çok sevdiğim için.
Aa, babana bir şarkı mı yaptın?
Evet.
Söylemek ister misin? Çok merak ettim.
Tamam. Benim düştü kocaman babam. Benim düştü kocaman babam. Baba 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 babam. Baba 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 babam.
Çok güzel olmuş bebeciğim, çok beğendim. Güzel olmuş değil mi Pepee?
Güzel olmuş. Ama babama şarkı yapmış olman onu benden daha çok sevdiğin anlamına gelmez ki.
Ama sen babama şarkı yapmadın.
Yaparım bir kere, ne var?
Tamam, hadi yap o zaman.
Yapacağım. Hem de seninkinden daha güzel bir şarkı yapacağım. Görürsün.
Tamam, yap.
Sizi bilmem de babanız bu duruma çok sevinecek çocuklar. O zaman akşama babanıza güzel bir sofra hazırlayalım. Bahçeyi şöyle bir güzel süsleyelim. Nenenizi ve dedenizi de çağıralım. Hep beraber babamızı seviyoruz kutlaması yapalım. Ne dersiniz?
Yaşasın babiş.
Çok güzel olur anne. Yemekten önce de babama yaptığımız şarkıları söyleriz. Bakalım senin yaptığın şarkıyı mı beğenecek, benim yaptığım şarkıyı mı beğenecek babam?
Sen şarkı yapmadın ki abi.
Yapacağım dedim ya bebe.
Hadi o zaman ben yemek hazırlıklarına başlayayım. Siz de şarkılarınız hazır olunca bahçeyi süslemeye başlayın, anlaştık mı?
Araştık, benim şarkım hazır.
Hı, ben de hazırlayacağım, merak etme.
Çocuğum.
Efendim bebe.
Ben babayı şarkı yaptım. Duydun mu?
Evet duydum bebe. Çok da güzel bir şarkı olmuş canım. Çok beğendim.
Beraber söyleyelim mi?
Hadi söyleyelim. Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam. Baba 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 babam. Baba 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 babam. Baba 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 Babam. Baba, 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 babam. Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam. <laughs> Baban çok mutlu olacak bu şarkıyı duyunca.
Babam, güzel babam. Sen benim bir tanem. Aa, yok. Bu annem şarkısının aynısı oldu. Babam kocaman bir adam. Bizi hem de çok çok sever. Biz de onu çok çok se... Yok, bu da hiç güzel olmadı. Babaların en büyüğüsün sen. Babaların en güzelisin sen. Baba... Hmm, bu da olmadı. Aa, yok. Yani benim de babamın bir şarkı yapmam gerekiyor. Şu şu.
Efendim Pepee?
Ben babama bir türlü güzel bir şarkı yapamıyorum. Bebe ise çok güzel bir şarkı yapmış. Akşam ikimiz de babama yaptığımız şarkıları söyleyecektik. Ama ben bir türlü şarkı yapamadım.
Hmm, anlıyorum Pepee. Ama olabilir. İnsan her istediği zaman istediği kadar güzel bir şarkı yapamayabilir. Bu durumda başka bir çözüm bulmak gerekir.
Başka bir şey aklıma gelmiyor.
Ha, Zulu bir şey buldu galiba.
Aa, olur mu ki? Bebe kabul eder mi ki?
Ne diyor Zulu?
Diyor ki, bebeğe söyle, bebenin yaptığı o güzel şarkıyı beraber babanıza söyleyin diyor.
<laughs> Zulu harika bir fikir.
Ama bebe bunu kabul etmez ki.
Neden kabul etmesin ki? O senin bir tanecik kardeşin Pepee. Kardeşler her zaman hep birbirlerinin yanında olurlar. Ona güzel bir şekilde söylersen kesinlikle kabul edecektir.
Tamam, deneyeceğim. Hadi gidelim Zulu.
Aa, olmadı.
Bebe, güzel kardeşim.
Canım abim.
Dur sana yardım edeyim.
Şarkı yaptın mı?
Hayır bebe, yapamadım.
Aa,
Ne kadar denediysem seninkinden daha güzel bir şarkı yapamadım.
öyle mi?
Öyle.
Sen babama hangi şarkıyı söyleyeceksin?
İşte ben de onu diyecektim. Şey, biz diyoruz ki acaba seninle beraber senin yaptığın şarkıyı babama söylesek nasıl olur? Ne dersin?
Hmm. Çok güzel olmuş.
Yaşasın. <laughs> Canım kardeşim benim. Kabul edeceğini biliyordum.
Canım abim benim.
Ama bana ezberletmen lazım önce şarkıyı.
Bak şimdi şöyle. Benim düştü kocaman babam. Benim düştü kocaman babam.
Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam.
Baba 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 babam. Baba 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 babam.
Baba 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 babam. Baba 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 babam.
Evet işte bu kadar.
Ha, çok güzel. Ha bebe.
Abi şey ne olmuş?
Bak ne diyeceğim. Şarkı biraz kısa ya. Acaba başına şöyle bir kısım eklesek mi?
Ne bakalım?
Benim tatlı bir babam var. Benim güzel bir babam var. O bize çok güzel bakar. Benim canım bir babam var.
Aa çok güzel abi.
Hı, ne dersin? Ekleyelim başına.
Benim tatlı babam var. Benim güzel bir babam var. O bize çok güzel bakar. Benim canım bir babam var. Hadi bir.
<laughs> Aferin size çocuklar. İşte bakın artık hep beraber yaptığınız harika bir şarkınız oldu.
Gerçekten güzel oldu mu şuşu?
Çok güzel oldu değil mi Zulu?
Yaşasın.
Babanız bence çok duygulanacak, çok mutlu olacak. Ama hadi bir an önce süslemelere başlayın.
Ha, doğru. Hadi bahçemizi süsleyelim. Ha, çok güzel oldu, çok.
Evet çok güzel çok.
Harikasınız çocuklar. Süslemeler çok güzel olmuş. Hadi üstünüzü değiştirip gelin.
Tamam anne.
Tamam.
Oo, gözlerim kamaştı. Harika olmuş bahçe.
Çocuklar süslediler baba.
Ay maşallah size. Çok güzel olmuşsunuz çocuklar.
Herkes hazırsa ben babanızı getiriyorum.
Evet anne, hazırız.
Allah Allah. Çok şaşırdım. Nereye gidiyoruz? Çocuklar nerede?
Geldik bile. Ta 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 ta.
Aa!
Hmm.
Canım babam, bugün bebe sana bir şarkı yapmış. O şarkıyı söyleyince seni ne kadar çok sevdiğimizi ama bunu sana çok sık söylemediğimizi fark ettik. Bu yüzden de sana seni ne kadar çok sevdiğimizi anlatacak bir kutlama yapmak istedik. Sen bizim yakışıklı, güçlü, kocaman babamızsın. <laughs> İyi ki bizim babamızsın.
Aa, çocuklar, ağlatacaksınız beni. Siz benim bu dünyadaki en değerli varlığımsınız.
Sizi çok seviyoruz baba. Bu şarkı senin için. Ne kadar çok sevdiğimizi anlatmak için.
Ben de sizi çok seviyorum çocuklar.
Ah, ben bile ağlayacağım neredeyse.
Hadi bebe, bir, iki, üç. Benim tatlı bir babam var.
Benim güzel bir babam var.
O bize çok güzel bakar.
Benim canım bir babam var. Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam. Benim güçlü kocaman babam. Baba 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 baba. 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 Benim güçlü kocaman baba. Benim güçlü kocaman baba. Benim güçlü kocaman baba. Benim güçlü kocaman baba.
Kara möcük kayboldu.